Hadrianus'tan da geldiği anlatılıyor. Osmanlı burayı Roma'dan ele geçirdikten sonra, fethettikten sonra Hadrianus ismi söylene söylene Adrianus, Adrianus diye Edirne'ye kadar gelmiş. İsim Edirne olarak kalmış ondan sonra. Ve o şekilde de devam etmiş. Şimdi hep birlikte Edirne'yi gezmeye başlayalım. Hadi efendim. Sevgili seyirciler, şu anda tam 500 yıllık bir köprünün üzerindeyim. Bu köprüyü muhteşem Sultanahmet Camisi'nin mimarı Sedefkar Mehmet Ağa Ekmekçizade Ahmet Efendi için yapmış. Bu köprüyü diğerlerinden ayıran özellik şu gördüğünüz Kitabe Köşkü'nün olması. Kitabe Köşkümüzün üslubu barok mimariyle yapılmış. Sevgili seyirciler, ben bu köprüden geçtim. Fakat niye geçtim? Neden geçtim? Nasıl geçtim? Yürüyerek geçtim. Niye geçtim? Şu karşıda çok güzel bir mekan var dediler. Kahvaltılıkları çok enfes dediler. Onun için gidiyoruz. Hadi gidelim. Aa, çok güzel çocuk parkı var burada. Çocuklar çok eğlenir. Çimenlik alan var. Of, ağaçlar. Çimenlerin üzerinde masalar. Vay, serpme kahvaltı en sevdiğim. Neler var neler. Girip bakalım. Oy oy oy. Oy oy oy.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyilik sizleri sormalı. Sizler nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Kahvaltıya geldik. Böyle dışarıda tabelayı gördüm, mekanı gördüm, bahçeyi gördüm.
Ne demek? Ne demek efendim?
Dedim burası kesin çok güzel bir yerdir.
Baş tacısınız.
Ahmet ben efendim. Ülke TV'den geliyorum.
Ben de Mehmet efendim. Tekrardan hoş geldiniz.
Acıktık.
Acıktıysanız tam adresine geldiniz.
Tekrardan hoş bulduk. Neler var? Neler yiyeceğiz?
Buyurun şöyle bir bakalım.
Bakıyorum. Aa, aa. Arkadaşlar, sevgili seyirciler, bakın ben ne buldum. Hatay'ın halhalisi, aşık olduğum zeytin. Hatay yöresine has halhali zeytin. Hatay'dan mı getirdiniz?